Knightpin'den bir yenilik daha. Yenilenen referans sistemi sayesinde açıklama kısmındaki referans linkinden kayıt olup yayıncınıza destek olabilir. Aynı zamanda item satışlarınızdan yüzde on komisyon iadesi alabilirsiniz. İster knightpin nokta com'dan ister Knightpin Discord botumuzdan en uygun fiyatlarla güvenli alışveriş yapabilirsiniz. Hepsi ve daha fazlası için Knightpin.
Hoho, yeni video bu dostlar. Yeni videoya çok değişik bir şekilde girme kararı aldım bugün. Genelde bazı dostlarımız benim hangi işte yaptığımı merak ediyorlar. Size şöyle göstereyim. Ben elektrostatik boya yapan, onun haricinde şöyle de göstermek isterim ki C N C elmas kesimle kaldırım kenarlarına vurmuş ya da hasar görmüş jantların parlaklığını sağlayan, ölmüş ve bitmiş bir jantı fabrikadan çıktığı gibi bu ayarlara getirebilmenin çabası içerisinde olan bir insanım. Bu jantın eski halini, ilk geldiği halini de şimdi resim olarak koyuyorum kenara. Günümün birçoğunu şu makinenin başında jantları temizlerken buluyorum kendimi. Her daim olmazsa olmazımız çayımız burada da muhakkak ki olmak zorunda. Çay olmadan Sqadii'nin olma ihtimali maalesef ki yok. Videoya başlıyoruz. Az önce izlediğiniz sahneden eve geldiğimi anlamışsınızdır. Ben bu Relic Upgrade konusunda çok radikal bir karar verdim. En sonki videomuzun en son sahnelerinde başımıza gelen şeyi böyle bizzat yaşadıktan sonra öyle birer tane S C çıkarttıkça gidip basma yok. En az on tane. on tane olacak, öyle gümbür gümbür basacağız. Dünyalarım yıkıldı. Dünyalar başıma yıkıldı resmen. Ben hiç yanacağını tahmin etmemiştim. Artı beş duruyor elik ya. Rezillik. Ya hayat böyle bir şey. Elimizden kazmayı bıraktık. Şimdi de küreğimizi aldık elimize. Önceden vuruyorduk, şimdi kazıyoruz. Ne için? Bu çaba ne için? Arkeolojimiz yirmi altı level yüzde on altı olmuş. Arkeolojiyi kırk level olmasa da en azından otuz levelin üstüne çıkartıp D V bölgesinde bu muhteşem kurude taşlarından artık biz de bol bol kasmak istiyoruz. Toplayanı çok, piyasası düşük. Olsun, bugün düşük, yarın belki artar diye düşünüyorum. Boş zamanlarımızda arkeoloji kasma zamanı. Son saniyeye kadar gerçek bir toplayıcı asla arkeolojilerinden vazgeçmez. Inferno çekiyor. O arada iki tane kıtlarsak diye toplamaya devam ediyoruz. Demones the Win. İki tane Onyx kristal. Çık git. Çık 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 çık. Çık, aldım parayı, çık. Toplayıcılık yapmaktan böyle oyundan soğuma seviyesine gelmişim artık. Yaratık kesmeyi ne kadar özlemişim. Klan dungeon'a girene kadar iki tane epimizi buradan çıtır çıtır hemen kıtladık. Nasıl da bu iki slot boş onu da anlamış değilim. Birileri gelip slotları doldurana kadar Sqadii buradan ekmeğine bakar. Klan dungeon'a on iki dakika var.
Ne kastık? Best, best. <laughs> beş tane Epic Upgrade Scroll kastık. Hipnoz dostumuza dedik ki slota gel. Bize iyi farmlar kral demiş. Yanlış anlama demiş. Öylesine yazmıştım. Yok dostum, yanlış anlamıyorum. Burada efsanevi oyunumu yapıp Sqadii Clan Dungeon'a gidiyor. Necro filan hikaye, asıl para her zaman diyoruz ki Clan Dungeon'da. Tabii bir şey çıkar mı? Bak kişi sayımız az. Divine Pendant. Bitti. Bitti abi. İşte bu ya. Öyle şeyle Epic Upgrade Scroll'dan falan olur mu? Olmaz. Temiz itemler lazım bize. Divine Pendant. Satışı kolay, hızlı, cash para. Bunlar lazım bize. Böyle enteresan bir şey denemek istedim ya. Tek başıma Archdemon kesme kararı aldım. İlk kestiğim yaratıktan da Brutal Imperial aldım. Tamam. Böyle çekerek biraz zaman geçireyim. Hem çarın gücünü test ederiz. Hem de böyle bir radyant madyant bir şey olursa tadından yenmez. Tek başıma burada radyant çıkartacağım. Efsane olur. Yani işin şakası bir yana gerçekten güzel kesiyorum ben bu slotu ya. Biraz fazla pot bastırıyor diyebilirim. Ama öyle abartı da pot gitmiyor. Çekip çekip kesiyorum ben bunları. Bazen böyle iç içe gelince sapık sapık işler yapıyorlar. İç içe gelmeyecek şekilde çek çek öldür. Atacak gibi bir tane radyant. Ya bak burada yaratığın ortasında geliyor bana atak yapıyor da çıldırtıyor beni ya. Ulan Archdemon bir yerden bu bir yerden. Nasıl yaşayacaksın sen, gelsene bana az. Gel gel. Gel hele gel gel. Bakayım ben seni yaşatacağım mı? Bakayım ben seni yaşatacağım. Ah, yaptığı işe bak. Blood Valley'e tıkladım. otuz dakikayı geride bıraktım. Dura batmadı. otuz dakika atmadıysa otuz dakika daha atmaz diye bir düşünce oldu bende böyle saçma sapan bir şekilde. Bir tane Epic Upgrade Scroll. Çer çöp. Alsın. Ama kesebildiğimi, rahatlıkla dönebildiğimi fark ettim. Arada deneyeceğiz. Ne dedi? Rakip oyuncu bulunamadığından eşleşme sağlanamadı. Sen bilirsin. S C'mizin daha zamanı var. O zaman biz üç kişi farm atmaya başladık. Birbirimizden gaza gelmişizdir. Priest olmadan Archdemon dönüyoruzdur. Asaslar huzur vermedi. Bir geldi, iki geldi, üç geldi. Dedim ki bu böyle olmayacak. Şimdi slotu darlayan adamları bulabilmenin tek bir yolu slotunda sabit kalmaktır. Zaten onlar gelmeye devam edecektir. Biz burada gene ufaktan Archdemon farmlamaya devam ediyoruz. yirmi beş dakika kalmış S C'lerin. Aha, Warrior çıldırdı. İnandın yani. İnandın yani. Al o zaman. Al gittiğin yerde öl aşağı. Sana helal olsun lan. İnanmış olmanız bile güzel ha. Bir saat boyunca farm atmışımdır. P K ile karışık da farm attım. Tık yok. Hiçbir şey alamadık. Hiçbir drop alamadık. Farm'a başladığımda üstümde yirmi dört K para vardı. Şu anda beş yüz doksan beş K var. Bak orada farm atamadıysak soru işareti bir Lizard denk getirdik.
Bizde mi? Oğlum son saniye nasıl? Aa, S C yokmuş bende. O meşhur saatimize geldik. O meşhur saatimiz adının adı Thunder. yüzde beş tamam. Max Damage'den daha fazla şansımız var artık. Max Damage çıktığında çok zor oluyordu. yüzde beş alma ihtimalimiz bir tık daha fazla. Çok hızlı ölen bir yaratıksın sen Thunder. Normalde oyunun en güçlü yaratığısın ama gerçi sen de haklısın. Vuran adam sayısına baksana. yüz elli iki yüz F P S oynadığımız şeyde yüzde otuzlara kadar düşüyor. yüzde otuz altı. Hadi yaz aşağıda Sqadii bilmem ne. Warlock, Marlock, bütün pendantlara hazırım ben. Bekliyorum. Bizde misin? Blue Dragon pendant attı ya. Vay arkadaş. Bu grup zindanına girmeyeli aylar belki de yıl olmuştur. Çok uzun zamandır girmediğimi fark ettim. Bugün bir girmek istedim. Dedim belki item atar. Hiç tarihte görülmedi bunun bana item attığı. Bakalım bugün olacak mı öyle bir şey? Venom Spiller deyince aklıma ne geliyor? Hiçbir zaman şaşmadı. Hep Gunnar Sabre geliyor. İlk Gunnar Sabre'yi çıkartan insanlardandım. Çaldılar. Çaldılar gitti benim Gunnar'ım. Bugün daha iyi yerlerde olabilirdim. Deli para ettiği dönemlerde. Paranı vereceğim Bora dedi. Aldı gitti itemi, vermedi parayı. Şu yaratığı hatırlarım. Yani iki üç tane priest olurdu. Ikına ıkına keserdik. Bugün partide bir tane bile priest yok. İki tane pot basıp Diablotic Dragon'u öldürüyoruz. Nereden nereye arkadaş? İster misiniz bir de item atsın içinden? Böyle hayranlıkla izleyelim onu. Farm Premium'sa var. Atak var. Level var. Şans. Onu da saniyeler sonra göreceğiz. Bakalım. Aa, attı lan. İtem attı. Cleric Earning. Allah Allah. Vay arkadaş ya. Bundan sonra tamam. Bütün şeylere giriyoruz. Grup dungeon'lara. Asıl mevzumuz bu. Bu item para etmez. Bu itemi kırdırdığımızda ne gelecek? Bir tane mi? İki tane mi? Ve kristalle geldi. Ona tıklıyoruz. Dismantle diyoruz. Item do not match dedi. Nasıl lan? Niye kırmadı? İtem nereye gitti oğlum? İtem gitti üstümden. İtem nerede? Ha, burada. E niye kırmıyor? Oo, bu şey mi? Ancient Cleric. Ulan bu eski anlamında mıydı? Direkt Cleric Earning yazması lazımdı değil mi kırabilmemiz için? Ya iki saat niye sevindik o zaman biz ya?
Girmiyorum grup zindana filan. Ya kötü başladı ya. Böyle takıyı kıramadık. Kötü başladı. Kötü gidiyor. Grisil'i kaybettiysek vah ki vah. Biz Inferno'yu da kaybederiz muhtemelen. Aklıma gelen başıma geliyor. Bak partiye. Şanssız başladıysak şanssız gidiyoruz. yedi kişiyiz. İkinci odadayız. Ikına ıkına kesiyoruz. Hatta bazen yaratığı keserken A F K kalanlar bile oluyor. Bunlar var ya hep stres babacım, stres. Kajuto hoş geldin, Jessica Kalın hoş geldin, Affetmem hoş geldin. Hepiniz hoş geldiniz dostlarım ama on beş saniye önce gelmeniz gerekiyordu. Çünkü Sqadii kazandı. Kazma kürek uzmanı oldum. Ya kazmayla kazıyorum ya kürekle topluyorum. yirmi level arkeoloji görünce de toplamadan gidemiyorum. Böyle çaktırmadan gıdık gıdık topluyorum da güzel kuruda taşlarım oldu bankada. İyice toplanmasını bekliyorum. Arkeolojim otuz level ona kadar bankada biriktireceğim. Toplu satacağım ben onları. Daha fazla para getireceğine inanıyoruz. Zaten ne durumdayız? yirmi altı level yüzde otuz altı. Bence hızlıyız. Videoya girmezsin, itemi alırsın. Sqadii has Obanitüs bilmem ne Warlord Ring. Neymiş lan bu Warlord Ring? Ne veriyormuş bu? S T R. Evet, o güzel takıymış lan. A F K moduna mı yazsam? Geçtiğimiz videolarda bir G B'nin üstüne yatıyordum neredeyse. Bunu fark ettiler mi ki? Benim üstüme geldiğini. İşte tam olarak bundan bahsediyorum. Otomatik atak dediğin şey Haddar bölgesinde böyle sayı olarak fazla, kesmesi zor olan yaratıkları otomatik atak sayesinde rahatlıkla kesebildiğim bir şey olması gerekiyor. Death Valley bölgesinde Rova karşıyız. Burada büyük bir problem çıkmak üzere ve çıktı gibi. Gardiyan geliyor. Arkadan sanki birisi daha geliyor gibi. Oo, üç dört kişi geldi lan. Vay keke vay. Gard aha. Bizim de magemiz var ama. <laughs> Rahat ol başkan. Bir kedi gördüm sanki. Gel Monita. Senin için ufak sürprizlerim var Monita. Gel dön, at bana torturayı. Hadi. Hadi. Dursana ya. Heh. Aynen kankam. Şöyle bir kürümüzü aldık. Seni bir kür ettik. Çok doğru zamanda. Aa, kaç kişi oldunuz lan? At. Don. Mage diye bir şey var abi. <laughs> Asas var ama Mage'yi öldürür. Asas var. Gel Zoan. Hay gel Monita.
Aha. Kaç kişi oldunuz lan bir anda? Okey okey. Bana oğlum durun la. Woohoo! Magemize güveniyoruz. Güvenimizi boşa çıkartmıyor. Bir gardiyan gördüm sanki. Hem de darlıyor. Gardiyan. Olmaz o iş. Kaçamazsın hacım, kaçamazsın. Sen o mantar atana kadar ben seni öldürürüm. Antikor geldi. Bırak lan. Aha ya, vay zalim. Hadi gel vur bana. Evet, süpersin. Dön şimdi. Dön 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 dön. Biriniz gitti. Bu kim? Distere, tamam. Yarım E P'de seni de alır mıyız? Bence alırız Disteret. Sen de gittin. Gelsin sıradaki. Kaiser gel gel. Lan toplumun içinde gelip saldırıyorsun. Gel buraya. Kaiser kaçıyor. Dur lan. Yedim mi Aysil'a yoksa? Oraya kadar gideceksin değil mi? Ama bırakmam. Evet, sinirlenme gel hadi. Evet, Kaiser çok sinirlendi. Bolu geldi. Bak şimdi Bolu, Bolu vurmaya devam ediyor muydu? Bolu öldün. <laughs> Yaptığınız hesaplar tutmuyordu. Kaiser Bey. Ne oluyor lan? Abo! Oo, helal. Bana büyük kumpas kurmuştunuz Bolu Bey. Ana pusu atacağım sandım da ölüymüşsün lan. Ne ara öldün sen? Mişa mı yedi senin canını? Tamam, yakaladım bak, iki kişisiniz. Hacı bombastikler geliyor Sqadii. İki kişisiniz, kaçmayın. İstirham ediyorum. Ama iki kişisiniz işte, kaçmasana be. Hah. Evet aynen ya. Aynen adamım. Hop. Sqadii şuradan bu uzasın. Senin şu kritiğin bir bitsin. Gel gel, ben kaçıyor değilim. Gel. İstiret bırak Zoan'ı. Bırak Zoan'ı lan. Ya oğlum görev yapıyoruz Zoan'a biz ya. Sinirlendim ha, şimdi sana sinirlendim ha. Trumpy orada A F K bırakma Trumpy. Ölür gidersin Trumpy. Trumpy öldün Trumpy. Kurdu mu toplayacaktın lan acaba? Zoan'ın on kill görevi var da. İdare et. En sevdiğim sahnelerden biri. Arkasında Priest olan bir asas demeye kalmadı. Ankelon geldi ya. O adama ton attırmayayım o zaman. Hadi bakalım. El mi yaman bey mi yaman? Direkt ondasın da biz öldüremedik. Bak şimdi gaza gelen bir Priest olmuştur. Ne oluyor lan? Oho yedim. Eyvallah eyvallah. İsteret o Priest kurtarmaz seni ama ben uyandırayım seni. Gel istersen dene bak. Gel gel dene. Dene. Hadi. Ulan ölümüne gireceğim sana. Priest'in varken gireceğim yani. Yok o kadar değil ama. Oo, Priest doldurmaya da başladı. Tamam. <laughs> Kaiser, Dikkolink. Kaiser yakaladım seni. Ve toğunu atmayarak var ya hayatının hatasını an itibariyle yaptın kardeşim. Artık körsün. Artık körsün. Ve ölüsün. Ölüsün. Oğlum nasıl kaçtın lan? Dur. Lan. Ya şu yüzde yetmiş beş var ya beni bitiriyor ya. Predatör geldi ya lan. Ne oluyor? Sakin ol adamım. Dur lan. Nefes alamadım. Tamam bir saniye. Tamam gel. Gel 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 gel. Hoppa. Tamam çıktım oradan. Sen bir de kör olacı. Şimdi sakinleş. Azıcık sakinleş. Gel bakayım. Gel. Antiler de takılı değilmiş. Gel. Şimdi gelebilirsin. Ama kaçma ya. Gitti işte bak. Aha Kaiser geliyor. Yakaladım seni Kaiser. Kaiser yine topuk. Şu antileri takalım da sağdan soldan adamları çıkıyor bunların. O da bizi bozuyor. Ağacı kendi, o küçücük ağacı kendine siper ediyor bak. Akıllıca. Azıcık daha dur la. Şu, şu ölür mü? Bu daha rahat ölür ha. Ha, sen var ya sen. Kristal etkinliği gelene kadar D V'de sağda solda zaman geçirmişizdir. Asıl bizim eğlence tarafımız tabii ki kristalde dönecek. Hem Battle Point'i hem de parayı kazanabildiğin çok tatlı etkinliklerden bir tanesi. Full S C'lerimiz hazır basılıyken kristalle bir kendimizi deneyelim. Adamların toğununun tam önünde gold çıktı. Yani kırk level olduk diye bunu toplamamazlık yapma şansımız yok. Kristal çekene kadar da bunu toplarız. Buradan da böyle tanesini beş yüz K bile desen iki M buradan gelir. Kristalle kazanırız. üç buçuk oradan eder mi sana beş buçuk tertemiz. Ve gıcıklık başlamıştır. Git lan buradan. Bak ben de toplamam sana da yar etmem ha. Canı da inmiyor devenin. Bu nasıl bir şeymiş lan? Ama o beş üçü yersin hacı. Aha. Hayır. Ya ama çok zalimsiniz. Seni ben bir kör edeyim de. Sen bana bir yakalayama. Ben bir tohum atayım. Tamam mı? O goldu size yar ederim ama battle point'imi vermem. Full S C'liyim. Full dex'liyim. Gelin. Önce şunu kıralım. Bu var ya bu sonradan başa çok bela çıkartıyor. Şu bir kırılsın. Bana bir gelsin bunun battle şeyi. Puanı. Şurada bir beş sıfır yazsın. Karşıda Agabe var. Hipodromcu var. Umarım son vuruş bize kalır. Bir daha bir daha uğraştırmaz. Vurun la şuna. Vur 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 vur. Vurun. He, adamsınız. Tamam. Şimdi gelin acılar. Full S C'lidir Sqadii. Come on. Come on, come on, come on, come on, come on. The, the, come on. Aha ilk kill.
Hiçbir şekilde geri yok. Her daim ileri diyoruz. O ne la? Abo! İpten aldım kendimi var ya. Sonucun ne olduğunu görmeye çok da bir şey kalmadı gibi. Biraz seriden indirmiş olabiliriz. Bu Priest çıldırmış gibi geliyor. Niye geliyorsun oğlum? Öleceğini bile bile bir insan gelir mi la? Gel o zaman. Dur bir saniye. Bir saniye. O kadar kolay değil Sqadii'yi öldürmek. Bak şimdi. Bu ne kadar Priest'iniz vardı D B üstüne D B be kardeşim. Az sakin. Az sakin. Aga be hep, hep sen çıkartıyorsun o şeyi. Öl bakayım orada gittiğin yerde bırakır mı seni Sqadii la? Bir de bak bu Livevertio. Livevertio primi nasıl okunuyor adı? Yapıştım. Yapıştım. Seri kür gelsin ya. Şu kendi kürümü almak zorunda kalmayayım. Çok can sıkıcı bir şey o. Şuraya alan atmaya ne dersiniz? Kafalarına kafalarına. Bu arada kuleye de ölürüm ama. Bir şarkı vardı ya on beş kişiye saldırdım diye. Gideyim mi öyle üstlerine? on beş kişiye saldırdım. Aga geldi aga. Aga sinirlendi aga. Aga gittiğin yerde seni öldürmem yok mu? Yokmuş. Bir saniye şuradan zıplamam lazım. Kürümü kendim almak zorunda kalıyorum. O çok sıkıcı. Kür muhabbeti olmasa hayatım daha kolay olabilir aslında. Baksana. Saniye başı bir şey geliyor. Bir partide de birden fazla şeyin olması iyi değil ya. Priest'in. Bu ne? Sqadii gene hunharca çıkmıştır. Live öl lan. Başka adamı bile kardeşim ölmüyor işte o ya. Hop kurtardı Sqadii. Gene döndük köşeyi. Sürekli üstümde bir şeyin olması. Hiç nefes aldırmıyorlar hiç. Bak gene aldım. Abi. Ne oluyor o zaman? Beni mi kıstırdınız gözünüze? Tamam. Hayır. Bir heal atın. Hop. Ulan gittik adamın önüne düştük be. Ben niyeti bozdum. Ben onların kristalini öldürmeye gidiyorum ya. Hem de tek başıma yer mi? Mümkün değil, öyle bir şeyin yeme ihtimali yok. <laughs> Şakaydı lan. D V'de kaybettiğim bütün battle pointleri sanırım burada kazandım. kırk altı tane adam öldürdük. Artık onlara daha bu zulmü yapmayalım bence. Kristallerini kesip bu işkencelerini bitirmeyi düşünüyorum. Ama onlar inatla bizi öldür diye yalvarıyor.
Bırakın da bitireyim şu oyunu. Ah. Bu da son vuruştu. Hayırlı olsun. Bir V S'ye düşebilir miyiz Kaiser? Ha? Bir V S'ye düşebilir miyiz seninle ya? Bence düşeriz hacı. Seni yakalayamadık ki V S'ye düşelim. Dur lan. Nasıl vuruyorsunuz ya? Dur. Şimdi buradan acilen çıkmam lazım. Şimdi geri gelmem lazım. Ve geldim. Kaiser, yakaladım seni. Takmışım sana kafayı reis. Gel buraya. Aa, disteret. Bırak lan adamı. Bırak adamı. Seni fena sıkıştırdım ha. Vallahi seni fena sıkıştırdım. Ya Kaiser, sence ben onu yer miyim ya? Sence o benim onu yeme ihtimalim var mı? Hiç bir düşünsene. Gene bak sıyırdı ya. Gene sıyrıldı ya. Gel buraya. Aha Bolu. Dur ulan, gene bak sapıttılar ha. Dur. Hüh. Ulan senin arkanda Monita da var ya. Bu problem. This is a problem. Şimdi geçmişte böyle bir şeyim var benim. Arkasında Priest'te olan bir şeyi öldürmüşlüğüm de var da. Sen öyle olduğun yerden dümdüz vurmaya devam et. Dur. <laughs> Sqadii lan gene kaçtım ya. Helal olsun bana. Aha bizde de Priest var artık. Gel gel. Gel buraya, öyle kaçma yok. Monito o zaman sana vuracağız. Oğlum bu ne la? Hop. Sqadii buradan da zıpladı. Ama dayanmaz. Dayanamam. Ya oğlum ne fena vuruyorsunuz lan. Tortürü olmadı ama. Gene kurtardım mı? Bence kurtardım. Bu kadardı ama. Bizde geri yok hacı. İki kişi, üç kişi fark etmez. Ölümüne kankayız. Gel buraya. Monito hem sana vuracağım hem ona vuracağım ha. Hadi be ulan. Milim candan kurtuldu ya. Şunu bir kör edeyim de. Şöyle bir de geri zıplayayım. Sqadii buradan yoluna baksın. Yetişin bakayım. Yetiş. Allah, burada da Predatör denk geldi. Oğlum ekran nasıl oldu? Pire sen bir öl.
Sqadii buradan çıksın. Sqadii buradan çıksın. Çıktım mı lan? Çıktım. Tamam. Dur gene D B yedik bak. Gel Great. Öyle hoplama dingili kırarsın hacı. İki kişi bana mı vuracaksınız? Olmaz ki öyle. Ben nasıl kaçayım öyle? Öyle kaçılabilir mi? Yine geliyorlar. Üç kişi mi oldunuz bu sefer? Aha da Sqadii çok ciddi problemler yaşamaya başlamıştır. Şunu bir kör edeyim lan. Benden gidiyorsa ondan da gitsin. Bakayım yakalayabileceğiniz mi? Tabii ki yakalayacağınız. <laughs> Çok değişik işler peşindeyim. <laughs> Ayıp değil mi lan? <laughs> Tamam. Odri meydan. Gelin. Abi Sqadii'de geri yok. Hep ileri. O zaman topuk. O kadar. Priest'iniz olmasa belki. Yani belki. Gel kanka gel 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 gel. üç saniye, iki saniye, bir saniye. O gözleri alayım ben hele bir. Ben o gözleri hele bir alayım. Dizide problem çünkü. Şimdi sana bir de şöyle bir şey yapalım. Heh. Gel şimdi. Arkanda Priest yokken Odri meydan. Ne oldu? Nerelere saklanacaksın? Yat aşağı. Priest'ten oynamaya benziyor mu iş? Priest'ten yeterince uzaklaştı mı? Step back de var. Olur ya. Gel Yasin. Gel. Oğlum nasıl sıkı bir şey oldu. Tamam. Bir saniye. Great, sen bir kör ol. Yasin'in cürmü beni öldürmeye yeter mi? Oo, ikisi bir olunca öldürür. Bütün para kazancımı Inferno'dan kaldırırım diye düşündüm. Adamlar bizden önce gelmiş. Şöyle uzaktan isimlere bakıyorum. Sıkıntılı isimler. Bu isimler problemli isimler. Bunları tanıyoruz. Ne olur bilmiyoruz. Affetmeminden. Abi bütün klan üyelerimiz burada. Hipnozu birliyor. Bence biz gideriz ya. Biz zannetmiyorum. Bu Hector böyle Allah diye girdi işlerine ama. Birleme geliyor da zannetmiyorum. Hiç zannetmiyorum hatta. Bakalım ne kadar çıkabileceğim. Çok zor ya. Tam da tahmin ettiğim gibi lime lime ettiler. Olmuyordu.
Affetmemle ne zaman karşı karşıya gelsek <laughs> hep benim partim kazanıyordu. Bugün yemedi. Affetmemin partisi galip geldi. Bir tane green'le çıkacağız şimdi. Bir videonun sonuna geleceksek onu da plakette yapmak istedim. Bakın zıp zıp zıplıyor. Çok heyecanlı. Sanırım bize vermesi gereken yüklü miktarda bir parası var. Onun heyecanını çok fazla bekletmeyelim ve trade'imizi atalım. Bence heyecanlı olmasında haklıymış. iki yüz kırk dokuz M yani iki buçuk G B civarında bize bir para veriyor. Bu hiç de az bir para değil. Plakete buradan teşekkür ediyoruz. Videonun başında gösterdiğimiz C N C işlerimiz var. Bizler C N C yapmaya gideceğiz. Bu videonun sonuna böyle geliyoruz dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sqadii şimdilik kaçar.